Trafik kazalarında sigorta poliçesinin teminatı kapsamında olmayan, yani sigorta şirketinden talep edilemeyecek zararlar nelerdir? İşletilme halinde olmayan araçların sebep olacağı zararlar, yani hareket halinde olmayan araçların sebep olduğu zararlar. Hak sahibinin kendi kusuruna denk gelen tazminat talepleri, İlgililerin sigortalının sorumluluk riski kapsamında olmayan tazminat talepleri, sigortalının ve yakınlarının mallarına gelen zararlar sebebiyle ileri sürülebilecek talepler, destekten yoksun kalan hak sahibinin sigortalının sorumluluk riski kapsamında olmayan destek tazminatı talepleri ile destekten yoksun kalan hak sahibinin sigortalının sorumluluk riski kapsamında olmakla beraber destek şahsının kusuruna denk gelen destek tazminatı talepleri. Zarar görenlerin beraberinde bulunan bagaj ve benzeri eşya dışında sigortalı araçta veya bu araç vasıtasıyla çekilen römorkta taşınan eşyanın uğrayacağı zararlardan dolayı sigortalıya karşı ileri sürülecek talepler. Manevi tazminat talepleri, sigortalının Karayolları Trafik Kanunu uyarınca eylemlerinden sorumlu tutulduğu kişilere karşı yöneltebileceği talepler, sigortalının aracına veya bu araç vasıtasıyla çekilen römorklara veya çekilen araçlara gelecek zararlar nedeniyle ileri sürülecek talepler, çalınan veya gasp edilen araçların sebep oldukları ve Karayolları Trafik Kanunu'na göre sigortalının sorumlu olmadığı zararlar, aracın çalındığını veya gasp edildiğini bilerek binen kişilerin zarara uğramaları nedeniyle ileri sürülecek talepler ile çalan ve gasp eden kişilerin talepleri, motorlu bisikletlerin kullanılmasından ileri gelen zararlar, terörle mücadele kanununda belirtilen terör eylemlerinde ve bu eylemlerden doğan sabotajlarda kullanılan araçların neden olduğu ve Karayolları Trafik Kanunu'na göre sigortalının sorumlu olmadığı zararlar ile aracın terör eylemlerinde kullanıldığını veya kullanılacağını bilerek binen kişilerin zarara uğramaları nedeniyle ileri sürülecek talepler, aracı terör ve buna bağlı sabotaj eylemlerinde kullanan kişilerin talepleri. Motorlu araç kazalarından dolayı toprak, yeraltı suları, iç sular, deniz ve hava kirlenmesi ya da kirlenme tehlikesi nedeniyle temizleme, toplanan atıkların taşınması ve bertarafı masrafları ile biyolojik çeşitlilik, canlı kaynaklar ve doğal yaşama verilen zararlar nedeniyle bozulan çevrenin yeniden oluşturulması ile ilgili çevresel zararlardan ileri gelen talepler, gelir kaybı, kar kaybı, iş durması ve kira mahrumiyeti gibi zarar verici olguya bağlı olarak oluşan yansıma veya dolaylı zararlar nedeniyle yöneltilecek tazminat talepleri, cezai kovuşturmadan doğan tüm giderler ile idari ve adli para cezaları.